Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One T V ekranlarındaki birliklerimiz kaldığı yerden devam ediyor konuğumuzla birlikte. Engin'cim süper bir web sitem var.
Teşekkür ederim.
Hemen buradan adresini verelim. w w w nokta enginsar nokta com nokta com adresinden <laughs> ulaşabiliyorsunuz.
Herkesi bekliyorum.
Devamı yok, o kadar. Com'da bitiyor. Burada e, Engin'le ilgili resimleri bulabilirsiniz. Özgeçmişini bulabilirsiniz.
Hakkımda.
Albümle ilgili e, detayları öğrenebilirsiniz gibi birçok şey var.
Konserlerimiz de yakın tarihte zaten. Ee, orada.
Kesinleşen var mı?
İzmir'de var bayramda.
Hı hı.
Ee, zaten o kadar yeni ki daha dün bir bugün iki.
E tabi.
Şu an e, İzmir'de görünüyor. Yani yüzde seksen. seksen tabii tabii
Olacak gibi.
Hemen yoğun bir çalışma temposu içerisine girdin tabii ki yani albüm.
İzmir'deyiz. Zaten şu an çok yoğunum konserlerde. Zaten sahneyi çok özledim. Bu çalışmaları bıraktım bir süre albüm için.
Evet.
Sahneyi feci özledim.
Buradan hemen sevgili Engin e, lafını bölerek kendimize de efendim bir pay çıkartmamız lazım şüphesiz. Çünkü neden? Efendim gördüğünüz gibi yeni çıkan bir ses, yeni çıkan bir albüm ve ilk tercihi A V A On Air.
İlk defa.
Bu yüzden e, Engin'e tekrar çok
Evet.
Ve ilk e,
teşekkür ediyoruz yani. İnşallah biz de vesile oluruz, kulaklarımızı iyi çınlatırsın diyoruz.
İnşallah şans ve uğur getirirsiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Bakalım.
ilk klip de bizdeydi. Daha önce bir de e, Fulden Uras mıydı?
Fulanos'la bir süre çalıştık biz e, geçen sene.
Hı hı. Sahne aldınız hep kulüplerde.
Evet beraber. Hem Maksimum'da Etiler'de.
Hı hı. Peki şu an sen de düşünüyor musun tek başına çıkmayı?
E, tabii. Ya ben sahnesiz asla yapamam yani şarkı söylemeden.
Hı. Ne düşünüyorsun peki sahneyle ilgili?
Nasıl yetiştireceğim bilmiyorum ama yani işte bir yandan stüdyo, bir yandan şarkı, beste, e, programlar, televizyon programları ama sahnesiz asla yapamam yani şarkı söylemeden.
Çünkü kimi sanatçı sahneye çok e, mantıklı bakmıyor, çok sempatik bakmıyor.
Bakmıyorlar.
Kimisi ille sahne diyor, yani seyircimle birebir olmak istiyorum ben diyor.
Ya te- temelde e, ne oldu önemli? Benim temelimde sahne var. Ben şarkı beste yapmadan önce ilk gözümü açtığımda ben İzmir Çeşme Antik Tiyatro'daydım.
Hı.
Yani o ışıklar, o sahne. Ben ilk orada başladım.
Çok da hoş bir atmosferi vardır onun tabii.
Kesinlikle çok güzel. Zaten ödülümüzü orada aldık. Yarışmada orada birinci olduk.
Evet.
Evet, bir yarışma ödülü vardı. Hangi yarışmaydı o?
Çeşme Akdeniz bölgesi birincisiyim. İz, evet, evet.
Birincisi seçilmişsin.
İzmir'de ödüllerim var. dokuz Eylül Üniversitesi şan öğretmenleriyle iki yıl çalıştım İzmir'deyken.
Hı hı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi müzik eğitimim var benim zaten. üç dört yıl, dört yıl İzmir'de.
Ne güzel.
Yani müzikal anlamda yapılması gereken her şeyi yaptım.
Epey bir geçmişimiz var.
E, sahne anlamında da zaten sekiz dokuz yıldır sahne yapıyorum.
Evet. Şimdi şey var mesela e, diyelim ki ben normal bir vatandaşım efendim. Gittim bir müzik markete, adını vermiyoruz efendim tabii ki. E, girdim ben bir müzik markete, bir baktım ki bir çocuk çıkmış böyle yakışıklı, Mahsen falan yazıyor böyle.
Ah. Kim bu?
Engin Sar diye bir yeni çıkmış bir çocuk böyle.
<laughs>
Güzel gülüyor falan. Buradan da gösterelim efendim. Şimdi e, bu arada şey var, Milhan etiketiyle çıkmış, müzik etiketiyle çıkmış.
Milhan Müzik, evet.
Efendim Milhan biliyorsunuz e, birçok ünlümüze de e,
Tabii. Aşkın Nur Yengi.
Ev sahipliği yapıyor mu
Tabii
ev sahipliği
yani?
tabii.
yapıyor diyebilir miyiz yani? E, birçok
Prodüktörümüz e, şu an Türkiye'nin en sağlam isimlerinden biri zaten Metin İlhan.
evet.
Türkiye'nin en büyük isimleriyle Sertab'la, işte Aşkın Nuri Yengi gibi büyük isimlerle çalışıyor.
Büyük isimlerle çalışan bir şirket ve ben bunu e, o şirketin de kalitesini bilerek reklamını da geçerim buradan.
Tabii.
Gideceğim alacağım.
Tamam.
Şimdi aldığım zaman ben Engin Sar'ın acaba albümünde hangi duygular var? Yani bu ben bunu aldığımda böyle hey yo hey yo eller havaya mı? Yoksa mesela basın bülteninde şey yazıyor mesela yani tüm samimiyetiyle ruhunda biriktirdiklerini şarkılar vasıtasıyla anlatıyor böyle.
<laughs> Evet.
Yoksa böyle duygusal mıdır yani?
Me- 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 Ya e,
Nasıl bir şey bekliyor bizi yani?
Bir duygusallık var mı herhalde yani Mahzen kalbimi açtım gibi bir şeyler olduğuna göre.
duygusal hareketli var var tabii. A- Ağırlıklı duygusal tabii tabii duygusal.
Ağırlıklı duygusal.
Yani kendimi paylaştığım bir albüm olduğu için dedim ya, kendimi
Hı hı.
Evet.
kendimi ön planda tuttuğum bir albümdü. Romantik demeyeyim ama duygusal.
Hı hı.
Çok duygusal. Beni anlatan bir albüm. Ha, tabii ki keyifli hareketli şarkılar da var. Mesela Patlamış Mısır gibi çok
Şimdi evet onu soracaktım. Patlamış mısır nedir? Club tarzı.
Patlamış Mısır kulüp e, hareketli bir şarkı.
Hı hı.
Benim en hüzünlü anımda yazdığım en keyifli şarkımdır.
<laughs>
Yani böyle alakasız Patlamış Mısır deyince insanlar "Aa, o nasıl böyle bir şarkı mı olur?"
Temelinde bir duygu mu var onun da?
Temelinde bir hüzün var. Çok keyifsiz olduğum bir gündü evde. Böyle ne yemin ediyorum ya.
Mısır patlattım yedim falan aklıma beste geldi. Vardır ya öyle sanatçılarda.
Film izleyeyim bari bir, bir de mısır patlatayım falan. <laughs> Yalnız çok ciddiyim ya.
Ciddi yani ciddisin.
Yani böyle evde mısır patlatayım falan yiyeyim falan. O ara film izlemeden önce mısır patlatayım. O ara yaparken o beş dakika içinde o şarkıyı da yazdım.
Bir anda tak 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 tak. E, o zaman süper bir e, parçayla devam edelim.
Tak tak yazdım.
Yaşar Beni Koyup Gitme desin, ardından Number One T V ekranlarındaki birliklerimiz kaldığı yerden devam edecek Engin'le.